Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği Ezgi Yağız Aktürk'ün doğum günü partisinden özel videolar, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.